Linea'ya üç metrelik merdiveni nasıl sığdırırsınız? Şöyle sığdırırsınız. Önce ön koltuğu iyice ileriye çekiyorsunuz. Ön koltuğun kafalığını çıkarıp kenara koyuyorsunuz. Arka koltuğu, arka koltuğu da yatırmadan önce kafalığını iyice bastırıyorsunuz aşağıya şöyle. Bakın tam kapalı. Hatta bunları tam çıkarsanız daha da iyi olabilir. Sonra bu koltuğu tamamen yatırıp bunu da şuradan geriye doğru yatırıyorsunuz. Biraz elinizle bastırmanıza fayda var. Çünkü şu mesafe yüzünden böyle genişse merdiven, tek parçaysa sıkıntı yok da iki parça genişse şu üste çarpıyor. Şurayı kurtarması biraz zor oluyor. Bu şekilde ileriye uzatıyorsunuz. Arkadan bu kadarlık bir kısımda sarkabilir. Çok önemli değil. Daha uzun sarkıyorsa ucuna bir şey bağlayın. Her halükarda bir poşet bağlamakta fayda var. Niye? Şuradan bakarken algılanmaz. Arkadaki adam gelip buraya çarpmasın diye buraya bir poşet bağlıyoruz. Nasıl yapalım? Böyle bir bez buldum, bağladım. Bu da mesafeyi algılamasında fayda sağlar. Umuyorum faydalı olmuştur. Kanalımızda birçok benzeri faydalı içerik mevcut. Takip edin. Abonelik ücretsiz. Beğen tuşuna da basarsanız memnun oluruz.